Bana hiçbir şekilde saygısı olmaz. O yüzden istediğini söyleyebilirsin, tamam mı?
Sizin programa saygınız olsa üretir.
Evet. O yüzden zaten e, yani iyice bu yarışmaya bu şekilde çirkinlikler katmaya başladınız yani.
Civciv almazsınız.
Hangi ışığı?
Tamam.
E, e, söndür dediniz, söndürdük.
Sabah bulaşık makinesini lütfen boşaltın. Kırmızı ışığınızı da kapatırsanız.
Ağzınız kaç yaşında insanlarsınız.
Gevşettim.
Benden yaşça büyüksünüz ama hala yani bilemiyorum.
Vallahi senin yaşın küçük ama aklın şeytanca çalışıyor.
Şan şöhret falan.
Mutfak dolabının rafları ne kadar yüksek ya.
Ya bir şey diyeceğim, bunlar iki sevgili nasıl diskalifiye olurlar? Semih'e sorsak tık yok mu? <laughs> Artık hakikaten sinirim bozuldu ya. Burada gerçekten.
Karam ye, karam ye. Ye çikolata ye.
Sen daha, sen daha, sen daha ne konuşuyorsun? Yüz gündür biz buradayız.